Ma bi xêr di. Sayın veliler, çocuklarınızın ana dilini öğrenmesini istemez misiniz? Çocuklarınızla Zazaca konuşmaya var mısınız? Anadolu'da yaşayan dillere tanınan seçmeli ders hakkını biliyor musunuz peki? Eğer biliyorsanız ders seçme hakkınızı kullanıyor musunuz? 4, 5, 6 ve 7. sınıfta okuyan sevgili öğrenciler, seçmeli dersler içerisinden Zazacayı seçebileceğinizi unutmayın. Hakkınızı başkasına devretmeyin, kendiniz kullanın. 2021-22 öğretim yılı için seçmeli ders tercihi dönemi 4 Ocak Pazartesi günü başladı. 22 Ocak Cuma gününe kadar devam edecek. Siz de elden veya elektronik ortamda eğitim kurumu müdürlüklerine başvurarak Zazaca dersleri seçebilirsiniz. Ders açılmaz, öğretmen yok demeyin. Siz tercih edince eğitim kurumu o dersi verebilmek için gerekli koşulları oluşturmak mecburiyetindedir. Talep oluşturmak için mutlaka başvuru yapalım. Ortaokullarda seçmeli ders olarak ana dilimiz Zazacayı seçerek bizlere tanınan bu hakka sahip çıkalım. Seçmeli derslerden Zazacayı seçmek senin vazgeçilmez hakkındır. Hakkını kullanmayı ihmal etme. Unutmayalım ki her ot kendi kökü üzerinde biter. Janê xo xo vîr ra mekim, janê ma memiro. Bimanê weşîye de.